Mehmet Şimşek, mevcut iktidar savunma sanayini sebep göstererek insanların borcundan, hatta doğmamış borcundan yedi yüz elli lira vergi almak istediler. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi grubu, muhalefet grubu, milyonlarca insan, gazeteciler, sanatçılar tepki koydu. O gün hatırlayın, bu tepkiyi koyduktan sonra bir hafta, haftalık süreci bu tepkiyi koyanlar vatan düşmanı ilan edildi. Bu tepkiyi koyanların vatan sevgisi sorgulandı. Mesela Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Destici açıkça buna karşı çıkanları vatan haini ilan etti. Şimdi sormak isterim bu arkadaşlara. Dün muhalefetin baskısıyla, toplumun baskısıyla komisyonda bu teklif geri çekildi. O komisyon üyeleri geri çekenler vatan haini miydi? Değerli arkadaşlar, vergi büyük bir sorun. Sorun olduğu kadar da sorumluluk. Dünyanın her yerinde, gelişmiş ülkelerde kazananın vergi vermesi ahlaki bir sorumluluk. Aynı şekilde yönetenler için de bu verginin alınması ahlaki bir sorumluluk, alınmaması da ahlaksızlık. Ee, şunu söyleyeyim, biz sosyal demokrat bir partiyiz. Biz bu ülkede huzuru, kardeşliği her zaman savunduk. Dün farklı, bugün farklı konuşmadık. Ee, yaklaşık seksen, bin dokuz yüz seksenlerden bugüne kadar S H P'nin de C H P'nin de bu konudaki tutumu net. Ee, biz zamana, mekana ve döneme göre e, görüşlerimizi taban tabana zıt söylemedik. Biz bu ülkedeki barışı, kardeşliği e, her zaman savunuyoruz. E, bunu bir kez daha söyleyeyim. Sayın Genel Başkan bugünkü açıklamasında özellikle Gezi'de, e, Gezi sırasında e, düşüncelerini açıklayacağını söyledi. E, bunu söyleyeyim. E, ziyaret konusunda da kendisi açıklamasını yapacaktır. E, biz Demirtaş'la ilgili de e, düşüncelerimizi defalarca söyledik. Bu ülkede hukukun, hukukun üstünlüğünün, adaletin herkese eşit olarak uygulanmasını e, savunuyoruz. O yüzden e, biz dün farklı, bugün farklı Asla konuşmadık. Bu konuda tavrımız net. Dün de analar ağlamasın dedik. Bugün de analar ağlamasın. Bu ülkede terörü hep beraber bitirelim. Bu ülkeye e, kardeşlik gelsin. Analar, ağla, analar ağlamasın. Ama e, istifa edip etmemesi apayrı bir tartışma. Devlet protokolünde iki numaralı koltukta oturan e, bir kişi söylediklerine dikkat etmeli öncelikle. Söylediklerinin nereye gideceğini net bir şekilde ortaya koymalı. Özellikle A K P'nin küçük ortağı Hüdapar gibi bir partinin ilk dört maddeyi tartıştığı dönemde bu konuda konuşmalarına dikkat etmeli, bunu tartışmaya açmamalı. Sonradan konuşmalarını düzeltmeye çalıştı, e, yanlış anlaşıldığını söyledi. E, bir kez daha söylüyoruz. İlk dört madde bizim kırmızı çizgimiz, seksen beş milyonun kırmızı çizgisi. Ee, onu tartışmak ne meclis başkanının, ne cumhurbaşkanının, ne bir başkasının ya da başka bir partinin haddi değil. Ama sen o koltukta oturuyorsan, iki numaralı koltukta devlet protokolünde oturuyorsan ne söyleyeceğine ve ne söylemeyeceğine dikkat edeceksin. İstifaya gelince maalesef ki A K P'de böyle bir kültür yok. Meclis başkanını bile bence azlini isteyebilir. Ee, istifa diye bir kültür yok. Ama çağdaş demokrasilerin hepsinde istifa diye bir kültür var. Fahiş hata yapan istifa eder. Numan Kurtulmuş fahiş bir hata yapmıştır.